Şampiyonlar Ligi grup aşaması ilk maçı. Eintracht Frankfurt Galatasaray. Frankfurt Arena'da Marco Guida ilk düdüğü çaldı. Mücadeleye ev sahibi takım başladı. Leroy Sané. Sané bir çalım. Sané etkili geldi Galatasaray. Sané. Sané bir çalım daha. Ceza sahasında. Sané. Yunus. Eren vurdu son anda Zetterer. Gabriel Sara. Davinson Zetterer. Burkardt. Doğan. Eren'e bir çalım. Doğan. Burkardt. Şut açısı arıyor. Burkardt pasını verdi Can Uzun. Tekrar Burkardt Uğurcan Kamil'e. Leroy Sané. Gabriel Sara. Icardi. Yunus. Şimdi savunma arkasına Eren. Gol pozisyonu Eren vurdu. Asfaltla dışarıda. İlkay. Leroy Sané. Icardi istedi, aldı. Icardi. Icardi. Icardi Zetterer. Vallahi. Mauro Icardi. Yine geliyor Galatasaray. İlkay. Ölük yanında İlkay. İlkay arka direğe orta. Savunma karşıladı. Leroy Sané. Yunus kaleye baktı. Yunus. Savunma araya girdi. Baskı var Yunus'tan. Zetterer Koç uzaklaştırdı. Sağ kanattan geliyor. Eintracht Frankfurt Doğan'la. Doğan. Tehlikeli geldi ceza sahasında. Doğan top ağlarda. altmış ikinci dakika. Maalesef Eintracht Frankfurt temsilcimiz Galatasaray karşısında bir sıfır önde. Taç atışını kullandı Sané. Torreira. Şimdi Gabriel Sara. Sara, Eren vurdu son anda Zetterer. Yine geçit vermedi. Sané'yle geliyoruz. Leroy Sané. Yine etkili geldik. Sané ceza sahasında yaptı ortayı. Yunus'un kafası Zetterer. Xabi. Can. Burkardt. Döndü vurdu Uğurcan. Gabriel Sara. Barış Alper. Barış önünde kaldı. Barış vurdu Zetterer. Sonrasında savunma uzaklaştırdı. Maçtaki son pozisyondu bu. Maalesef Şampiyonlar Ligi grup aşaması ilk maçında puan alamıyor Galatasaray.
Eintracht Frankfurt bir, Galatasaray sıfır maçın sonucu.